Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. It's your girl Ezgizem. Yine bir ev vloguyla karşınızdayım. Bu kez yatak odamdayım ve yatak odamı toplayacağım. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine odamı toplarken vlog yapmaya karar verdim. Bu odamın en dağınık hali. Neden şu an dağınık onu açıklamak istiyorum önce size. İstanbul'dan geldiğimizden beri eşyalarımı yerleştiremedim. Çünkü İstanbul'da da alışveriş yaptım. Evde de eşyalarım çok fazlaydı. Dolabımda koyacak yer yok. Dolabım zaten küçük yapılmıştı. Dolabı yaptırırken mobilyacıyla bir sıkıntı yaşamıştık. İşte bazı şeyler istediğimiz gibi olmamıştı. Bu dolap da küçük olmuş. Yani hala duvarda yer varken bir dolap yapmış. Benim verdiğim ölçüyü yapmamıştı. Bu yüzden de eşyalarım dolaba sığmıyor ve benim de onları ayırmam gerekiyor. Bunu ayırmak için de uzun bir zamana ihtiyacım vardı. Yapamadım. Geçen gün tam başlamıştım ama sizden çok istek geldiğini hatırladım ve tam tişörtlerimi yerleştirmeye başlarken yarıda bıraktım ve sizinle birlikte yapmaya karar verdim. Burada İstanbul'dan gelen eşyalarım var. Burada da yeni yıkanan kıyafetlerim ve onları mesela ben yeni yıkıyorum, katlıyorum, buraya getiriyorum. Yalçın da onları böyle alıp valizin üstüne atıyor. Ben de sonra valizin üstünden alıp tekrar yatağa atıyorum. Boş buldukça düzeltirim diye ya da işte bir şey lazım oluyor falan. Yani yaklaşık on gündür falan o da böyle. Bunları alıp buraya, bunları alıp buraya taşıyoruz falan. Odamı toparlamaya başlamadan önce sizlerden güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen rica edeceğim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir sonraki videomu kaçırmayın. Hemen şöyle bahsetmek istiyorum biraz. Burası benim makyaj masam. Önce eşyalarımı toplayacağım. Daha sonra makyaj masamı toplayacağım. Eşyaları burada toplayıp sonra dolaba yerleştirirken kameranın açısını da değiştireceğim. Siz de göreceksiniz. Bu arada şu an şu halini bir görün. Odamın en dağınık hali bu. En toplu hali de inanın bana çok fazla bir şey değiştirmeyecek. Çünkü benim eşyalarım toplu da olsa buralarda kalıyor. Bakın şuradaki kıyafetlerimi görüyor musunuz? Onlar benim kışlık kıyafetlerim ve onları mesela yatağın altına attım birazını. Birazını öbür içerideki odaya koydum. Ama yine de sığmadığı için oraya koydum. Oradan hem Kayseri'ye falan giderken, soğuk yerlere giderken elimizin ulaşabileceği bir yerde olsun diye oraya koydum. Yine dediğim gibi yaz biterken, kış biterken ara ara fırsat buldukça giydiğim kıyafetlerimi birkaç kez giydikten sonra biliyorsunuz ki sosyal medya kullanıyorum. Aynı şeyi defalarca kez giydiğimde linçleniyorum başka kıyafetim mi yok diye. O yüzden birkaç kez giydiğim ürünlerimi birilerine veriyorum. İhtiyaç sahibine verebileceklerim ihtiyaç sahibine. Daha böyle göbeği açık, biraz daha böyle deniz sahil kesimlerinde giyilecek şeyleri de takipçilerime hediye ediyorum. Bu arada üzerimdeki ürünüm yeni geldi ancak bu var olan ve tükenen bir üründü. Şimdi tekrar geldi. Ürünlerime bu ve daha fazlasını hatta size şu an hemen göstereyim. Bunlara ulaşmak için w w w nokta ezgizem nokta com nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. Ancak şu an bu aynı gün tükendi. Bu yağmurluk aynı gün tükendi. Bunlar zaten Instagram'da paylaşıyoruz Ezgizem Shop'ta. Ezgizem nokta com nokta t r'de de bulabilirsiniz. Bazıları tükendi arkadaşlar. Zannedersem şu an sadece o ikisi tükendi. Diğeri bu. Barbie Girl. Ya iyi oldu. Şurada da videomun arasında kendi reklamımı sıkıştırdım. Bunlar daha henüz siteye yüklenmedi arkadaşlar. Zannedersem iki üç güne yüklenecek. Yani bu videonun yayınlanma tarihinde falan yüklü olur. Ve işte yine benim renkli favorilerimden Sweet bu. Ve bu. Birkaç tane daha ürün var ama şu an yanımda yok. Neden bilmiyorum. Daha fazla ürün var. Hepsini görmek istiyorsanız siteme gidip oradan daha detaylı ürünlerimi inceleyebilirsiniz. Lafımı uzatmadan videoya geçiyorum. Zaten yeterince uzattın Ezgi, video bitti desene. Neyse hemen başlıyorum. Şuradaki eşyalarımı önce yatağa atacağım ve yatakta katlamaya başlayacağım. Daha sonra dolabıma yerleştireceğim. Hadi bakalım.
Bu bahçıvanım Yalçın'la tanıştığım gün üzerimde olan bahçıvanım olduğu için yıllardır bunu giymeye ve saklamaya devam ediyorum. Hala giyiyorum, hala oluyor. Hiçbir şey değişmiyor vücudumda. Ama bazen sakladığım için mesela geçen yaz galiba hiç giymedim yanlış hatırlamıyorsam. Bazen koyuyorum bir yere ve unutuyorum onu. Yaz bitiyor, bir bakıyorum bunu giymemişim. O yüzden mesela şu an aklıma geldi. Bunu açık bir yere koyacağım ki sonra bulabileyim ve giyebileyim. Şu an katlamalarımı bitirdim. Hemen dolabıma yerleştireceğim ve yerleştirirken aslında dolabımdaki dağınıklıklar da var. Ben sadece burayı toparladım ve yerleştirirken oradaki giymediğim ya da birilerine vermek istediğim şeylerimi de çıkartacağım. O yüzden hemen kameramın yerini değiştiriyorum. Geldim. Şimdi önce askılarımı almak istiyorum. Askılarımı bile yerleştirmedim. Sadece iç çamaşırlarımı, çoraplarımı falan koydum. Hızlı hızlı toparlarken. Ve bazı şeylerimi de askıya astım. Gömleklerimi, tişörtlerimi falan, yani kırışacak şeylerimi. Hemen bunları yerleştirmek istiyorum. Düşün, askıyı koyacak bile yer şurada çok az kaldı. Yani çok aslında böyle aşırı derece çok eşyam yok. Tamam, çok kıyafetim var ama böyle sığmayacak gibi bir şey değil. Dolap sadece çok küçük, görüyorsunuz. Bu kadar. Bir de şu tarafı Yalçın'ın. Yani bana şu kadar yer. Bu tekli dolaplar var ya, aynı öyle yani şu an bunun büyüklüğü. O yüzden mesela şu alt tarafı da, şu alt tarafı görüyor musunuz? Orada mesela kışlıklar var. Yani bütün kışlıklarımı koyabilecek başka bir odam olsa sadece yazlıklar belki sığar. Mesela üstte de çarşafları falan koydum. Şu an göremiyorsunuz. En üstü kazaklar, çarşaflar falan var. O yüzden yani bu dolabın da zaten şu kadarlık kısmı bana şu an kullanmama izin verilmiş. Altta çoraplar, bikiniler, üstte çarşaflar, altta kazaklar. Ortadaki kısmı sadece kullanabiliyorum. Yine çok uzattım. Hadi gidiyorum.
Şöyle bir şey oldu. Oraya benim askılarım sığmadığı için tişörtlerimi hem de Yalçın'la birlikte giyebildiğimiz erkek tişörtlerim var ya, bunları Yalçın tarafına koyuyorum. Evet, şimdi oldu. Üst tarafı da görebilmeniz için yukarıya kaldırdım. Üst tarafta çarşaflarım falan var. Gördüğünüz gibi. Çarşafımı da değiştireceğim odamı toparlamışken. En sonunda yerleri süpüreceğim. Şimdi eşyamı yerleştirirken nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Şuraya böyle ayırdım ben. Bunları böyle giymeyeceğim, vereceğim şeyler. Bu da öyle. Giymeyeceklerimi buraya ayırdım. Şimdi dolaptaki giymeyeceklerimi de ayırıp dolapta yer açmam lazım önce. Hemen onları ayırıp belki size bazılarını da gösterebilirim bu arada. Önce şöyle kıyafetlerimi düzgün koyuyorum. Mesela biraz yamulmuş. Bunları şöyle düzgün düzgün yerleştirip dolabımdaki dağınıklığı düzeltmek istiyorum hızlı hızlı. Bakın bunlar da aslında kışlık ve orada kalmışlar. Şaka gibi. Daha doğrusu böyle şey, göbeği açık kışlıklar falan böyle mevsim geçişinde giymek için ayırmışım. Ama giymemişim. Muhtemelen bunlardan da biraz ayıracağım. Çünkü saklıyorum ve giymiyorum. Çok güzel, hala giyerim diye düşünüyorum ve giymiyorum. Bu tarz şeyler de muhtemelen yeni ve güzel oluyor. O yüzden bunlardan da birazcık takipçilerime ayıracağım. Ben tişörtlerimi şöyle katlıyorum. Çünkü dolabıma öbür türlü katlarsam iki sıra dizemiyorum. Ama böyle katlarsam iki sıra diziliyor diye sadece tişörtleri böyle katlıyorum. Ama Yalçın mesela öbür normal, hani şöyle herkesin katladığı var ya, şöyle terse. Hop. Yalçın böyle katlıyor. Ben öyle katlarsam sığmıyor. O yüzden ben bütün tişörtlerimi şöyle katlıyorum ki iki sıra yapabileyim. Şimdi tişörtlerimi yerleştireceğim hızlı hızlı. Bu arada da ayırıyorum. Ve işte bu Mavi'nin bana aldığı tişört. Evet. Bu kadar normal tişörtüm var. Normal yani uzun erkeksi. Nasıl bunları <laughs> sığdıracağım buraya? <laughs> Ay bozdum. Aslında bunları buraya koymamalıydım ya. Çok sıkıştı burada. Of. Daha burada katlamadıklarım da varmış. Onları da şuraya atayım. Bunları daha katlayacağım düzgünce. O arada hazırladığım yine crop tişörtlerim var. Yani biraz kısa, şu üzerimdeki tarz olanlar böyle katladım. Bunları da yerleştireyim.
Evet, cropları koyduğum yere mutlaka önünde böyle biraz boşluk oluyor. Oraya da böyle küçük atletlerimi falan koyuyorum. Şimdi bu arada şu kadar giymediğim şeyler çıkardım. Ya da işte atmaya kıyamadığım ama giymediğim yani. O yüzden bunları ayırdım. Arkadaşlarıma falan verebilirim. Takipçilerime veririm ve bazı tişörtler belki ihtiyaç sahiplerine gidebilir. Bir de bunların haricinde şu kadar daha var. Burada Yalçın'ın eşyaları da var. Bazı tişörtler var onun da. Çok güzel şeylerim var. Sıfır şeylerim de var. Mesela sıfır olup da bana olmayan. Mesela şu bana olmuyor. Poposu küçük geliyor mesela ama sıfır daha hiç giymedim. Böyle bir sürü burada şeylerim var. O yüzden atmaya kıyamadığım dediklerim bunlar. Ya da hiç giymediğim başka şeyler. Şimdi o zaman heh, şurada bodylerim var. Bodylerimi katladım ama katlamadığım bodylerim de olduğu için on, önce onları da katlayıp birbirinin boyuna yakın olanları üst üste koyup burada hani daha yer kavramı. Aa, daha burada da var. Bak burada da giymeyeceklerim var. Bak daha bunları ayırmamışım. Ha, bunları da ayırayım hızlı hızlı. Ya mesela şu var ya, bunu kaç yıldır giyiyorum biliyor musunuz yani? beş yıldır falan giyiyorum. Ama evde giyiyorum tabii, dışarıda giymiyorum. Çok seviyorum. Hem ince hem de bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Aslında rahat değil. Şuralar var ya, inanılmaz batıyor boncuklar ama bunu çok seviyorum. Ve bunu yıllarca atamadım. Hep giydim. Daha hala bu sene bile giymişim. Videolarımdan da biliyorsunuz zaten. Mesela bunu şu an artık koydum kenara. Çünkü artık gerçekten bazı şeylerime kıymam gerekiyor. Bir senedir falan böyleyim. Bir sene öncesine kadar biraz daha işte bunu da giyerim, bunu da giyerim yapıyordum. Ama şimdi bir senedir yani böyle sürekli ayırıp arkadaşlarıma falan veriyorum. Hem onlar mutlu oluyor hem ben mutlu oluyorum. Hem de kıyafetlerimi böyle bekletip eskitmiyorum. Yeniyken yeniyken veriyorum. Bu hoş yeni değil, eskidi bayağı ama benim için çok manevi değeri yüksek bir tişört. Onunla çok fazla videom var. Özellikle eski videolarım çok fazla onunla. Yoruldum da dinlenmek için bahane yapıyorum, konuşmaya çalışıyorum. Hadi devam bakalım. Şimdi kendimce sınıflandırdım. Şöyle kaba kısa kollu ama ben mesela kaba şeylerimi buraya aldım. Daha bu da öyle. Mesela bu örgü ama üzerimdeki gibi crop ve katlayınca kaba olduğu için. Kızlar anlıyor işte ne demek istediğim. Birbirine yakın kıyafetleri böyle erkek gibi değiliz biz yani. Erkekler tişörtler, şortlar, pantolonlar falan. Ama bizim göbeği açık var, bilmem işte yamuk etek var falan falan. Hepsi asla jilet gibi olmuyor. Gördüğünüz gibi ne kadar düzgün de katlasam böyle oluyor ve bunlar sadece crop değil, kaba böyle şey olan mesela işte göğsünde sünger olan falan bir şey. Ne diyorlar ona? Galop mu ne? Galop olan şeyler falan. Mesela onun haricinde şöyle sadece atletleri katladım. Mesela bunların çoğu aynı. Hepsi göbeği açık ve askılı ya da kalın askı ya da ip askı. Bunlar mesela birbirine çok aynı oldu katlayınca. Jilet gibi oldu. Bak mesela bu da kaba. Kaba dediğim bu. Yani bunu nasıl katlayacağım işte. Bunu böyle karman çorman yapıp az önce koyduklarımın yanına.
Ucu ucuna sığdırdım. En son zaten size göstereceğim dolabı. Burada yine kalmış. Nasıl kalıyor burada anlamadım yani. Az önce katladım hepsini ben. Bunları nasıl görmemişim? Of. Evet şimdi böyle askılarımı katladım. Şu kadar askılım var. Valla ben ne yapacağım? Daha burada varmış ya. Of, dur onları da çıkartayım. Bitmiyor. Daha en altta da pantolonlarım var. Gerçi pantolonlara hiç dokunmaya niyetim yok. Bayağı bir düzgünler. Kalabilirler orada. Of, burada daha crop tişörtlerim var. İnanmıyorum. Bu var. Aman tanrım.
Ometora.
Bunu asayım bari. Ay bak, bunu da tüm takipçilerim bilir. Çok ince, tam Antalya'lık bir şey. Ve bu bir yeri delinmişti. Ben de böyle her yerini deldim. Efil efil giyiyorum. Bunu da bazı videolarımda hatırlarsınız. Buna da artık veda etme zamanı. Gerçekten çok yoruldum. Ve ben bu oda temizliğini inanın bana ayda bir kez mutlaka yapıyorum. Çünkü mesela şimdi düzenleyeceğim. Bir hafta temiz kalacak. Bir hafta sonra çoğalmaya başlayacak eşyalar. Bir şey olacak. Bir yere gideceğiz, geleceğiz, atacağız, yıkayacağız falan. Benim de bir işim olacak falan. Maksimum on gün düzgün kalabiliyor. Ondan sonra yirmi gün o da böyle dağınık oluyor. Ondan sonra işte videolarda şöyle video çekmekten odayı düzenleyememiş falan diyorlar. Ama gördüğünüz gibi şimdi ben bunun hepsini yerleştireyim. Tamam mı? Yarın şurada video çekeyim. Burayı da böyle açık bırakıyorum genelde zaten. Dağınık olsa da düzenli olsa da benim için fark etmiyor. Ben açık bırakıyorum. Ve hemen videolarda ay ne kadar dağınık diyor. Mesela bir bakıyorum halbuki yeni toplamışım ama insanlar için dağınık geliyor. Çünkü dediğim gibi insanlar laf sokmak için, laf söylemek için söylüyor. Yani beş tane tişörtüm olsa hani ne kadar dağıtabilirim ama şöyle baksana boşluk yok. Mesela bazen acele işim oluyor. Beni çok iyi anlıyorsunuzdur kızlar şu an. Acele işim oluyor. Bu tişörtün en altındakini giymek istiyorsam geçmiş olsun. Diğer üstündeki bütün hepsi bozulacak. Kuralı bu doğanın yani. O yüzden geldiğinde de yorgun olursun, bir şey oluyor. Öbür gün bir tane daha alıyorsun falan. Orası tabii ki de dağılıyor. Yapacak bir şey yok. Ben de tabii ki kendime zaman ayırıyorum. Eve zaman ayırıyorum. Temizlik yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum ama bunları çekmediğim için insanlar görmeyince sen hiç temizlik yapmıyorsun falan. Halbuki temizlik yaparken video da çekiyorum. O zaman da işte üfüne gösteriyorum. Biz her gün temizliyoruz. Komik yani. Göstersem bir dert, göstermesem bir dert. Aa bak bunu ne zamandır giymiyorum. İnanamıyorum, unutmuşum. Oha. Bunu da bayağıdır giymiyorum. Şaka gibi. Ve bu. Her şeye rağmen çılgınlar gibi sakladığım Water Gym tişörtüm. Bunu bana otelde çalışırken bir İngiliz arkadaşım getirmişti. Sürekli aynı otele gelenler vardı. Ya da bizi çok sevip tekrar aynı otele gelenler. Daha sonra hala görüştüğümüz insanlar var otelden. İşte Antalya'ya tatile geldiklerinde bizi ararlar. Şu an çalışmıyoruz ama arkadaş olduğumuz insanlar. Bu da onlardan birisi. Bununla beraber bir tane de Water Gym şapkası getirmişti. Çünkü ben otelde su jimnastiği yaptırıyordum. Bunu otelde giyemiyordum ama otelden çıkınca işte tatilde, izin gününde falan giyiyordum. Sonra şu an giyecek fırsatım olmadı. Hatta şu an görmüşken giyesim geldi. Belki yarın öbür gün giyerim. Bunu çok seviyorum o yüzden. Ama şapkayı kaybettim. Şapka böyle mavili bir şeydi. Onunla aslında ilk videomdan birisini onunla çektim. Şöyle bir şey oldu. Bir tane uygulama vardı dublaj diye. Orada şey vardı. Hatta benim bu videom YouTube'da bir yerlerde geziyor. Bende de olabilir. Neçe gündür gelerek mektepten gelerek ayağımız ters gelerek hiç demirler mi falan diye bir Azerbaycan dublajı vardı. Onu yapmıştım. Orada o şapkayı takmıştım mesela. Bilenler varsa böyle mavili üzerinde Water Gym yazıyor. O şapkamı kaybettiğimde çok üzülmüştüm. En azından tişörtünü saklayabilmişim.
Evet, sanırım bu kez gerçekten bitti. Şöyle askılarım için yer açıldı buraya. Buraya askılı. Aslında ben bu tişört cropları mı alta koysam ya? Yok. Böyle askılarımı oraya koyarsam eğer. Şöyle şurada küçük böyle body'lerim var. Böyle taşlı maçlı bir şeyler. Örgü mörgü. Şimdi bunları koyacağım buraya. Ve son olarak yine böyle göbeği açık ama çok kısa. Yani şu kadar falan olan Antalya'da giydiğim body'lerim var. Bunları da buraya koyacağım. Aslında şunları da aşağı alabilirim. Çünkü başka bir şey yok. Hatta onları ben aşağıya alayım. Burası böyle karmaşık olmasın. Şöyle. Bunu buraya alayım. Ay elimde kaldı. Hemen. Evet. Harika oldu. Ay vallahi kız var ya, geniş geniş oldu gene. İki gün sonra var ya tıklım sıklım olur. Şimdi çok hızlı bir şekilde pantolonlarımı da çıkartacağım. Oradan da belki bir şeyler ayırırım. Ondan sonra bitti. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şuralara hiç dokunmadım. Çünkü buralar zaten hep jilet gibi duruyor. Kışlıklarım olduğu için. Onu artık kışa girerken yapacağız. Burada da pijamalarım var. Bir de üste dokunmadım. Yani sadece şu kısımla ilgilendim şöyle. Her yerle ilgilenmiyorum yani. Hemen pantolonlara da geçelim. Evet, pantolonlarımı da katladım. Son olarak taytlarım kaldı. Şuraya bak ya. Mesela bu taytımı aldım. Bundan iki tane almıştım. Biri başka model. Şöyle şuraları tüllü. Dizlerinin altı. Biri başka model, biri başka model. Birisi küçük geliyor, birisi büyük geliyor. Ya da ben arabadan kalmışım. Şimdi bunları kış gelirken deneyeceğim. Büyük ya da küçük olanları yine ayıracağım. Şu an pek ayıracağım bir şey yok derken çıktı. Az var yani. Ama şu an muhtemelen bütün şehirler kışa girmek için ayırdı ama biz Antalya'da olduğumuz için biz Kasım gibi artık kışa giriş yapıyoruz. Kasım'a kadar bu dolap böyle duruyor. Zaten benim kışlıklarım da ortada. Soğuk olduğumda ceketlerim var. O yüzden biz mesela bunu attım, bayağı eskimiş. Kasım'a kadar bunları giymeye devam. Kasım'da artık yeni bir odamı toparlıyorum videosu gelir. Tabii bunu beğenirseniz. Evet, bitti. Taytlarım da bitti. Oo, kayıyor. Taytlar inanılmaz kayıyor. Bir tek taytları ya. Ben normalde bunları tek tek koyuyorum ve o zaman bozulmuyor. Ama şu an hepsini bir yapıp böyle yerleştirdiğim için video var diye birazcık da kaydı. En nefret ettiğim şey o kadar özenle katla. Sonra birden kaysın ve dökülsünler. Şu an burayı da jilet gibi yaptım. Ay, sandalyenin üstünde de bir şeyler varmış. Hep bu sandalyenin üstünde bir şeyler oluyor. Şuraya bak. Bitmiyor. <laughs> Bitmiyor. Bu son. Bunlar son. Bundan sonra şunları da kaldırıp size böyle komple etrafı göstereceğim. Daha makyaj masam var. Ay, en nefret ettiğim şey de bu askıda bir şey takarken Başka bir şey çıkıyor. Bu yüzden en iyisi kadife askılar. Kadife askılardan asla ve asla kaymıyor. Yani asılmam lazım. Evet, şu an bir tek çarşaf değiştirmem kaldı. Makyaj masamı artık bu video çok uzun oluyor. Onu ayrı yapacağım. Makyaj masamı düzenliyorum yapacağım arkadaşlar. Da bu videonun arkasından gelebilir. Bugün toparlamayacağım sizin için. İnanır mısınız saat sekizde başladım. Şu an saat on ikiye geliyor. on ikiye on var. Tamamıyla bitirdiğimde bakalım kaç saat sürmüş olacak. Daha sekize de geliyordu yani ben başladığımda bu işlere. Şimdi çarşafı değiştirmek için bizim yatağımız yuvarlak yatak. O yüzden birisine ihtiyacım var. Yalçınlara sesleneceğim. Bu arada tamamıyla orayı ve çarşafı değiştirdikten sonra size böyle bu tarafı komple göstereceğim. Makyaj masamı da göstereceğim düzenleyemediğim. Hemen şimdi burayı bir değiştirmem lazım. Oğulcan!
Geldim. Hem de hemen geldim.
Çarşaf değiştiriyoruz.
Tamam.
Vloguma.
Selamünaleyküm.
Odamı toparlıyorum vlogum. Fark ettin mi?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Her şey temiz.
Mermi yapmışsın odaya.
Ya makyaj masam var ya. O yastıkları çıkarsana sen de.
Ya ne de anlarım ya.
Anlarsın. Ben bunu nasıl taktığımı hatırlamadım bir an.
Bunu da mı oraya atıyorsun?
Hı hı. Anladın herhalde oranın kirli olduğunu.
Evet.
Oradan bana kaş göz yapma, gebertirim. Bak oradan kaş göz yaptığını görüyorum.
Görmedin ama.
Görüyorum ama sonucunu görmüş olabilirim. Genelini görüyorum.
Evlenilmek isteyen kızlara duyurulur.
Evlenilmek mi, evlenmek mi? Önce doğru söyle. Evlenmek isteyen kız yoktur. Muhtemelen evlenmek isteyen kızlar var.
Harf alayım.
Ee, söyle hadi adaylarına seslen.
Evlenmek isteyen kızlara duyurulur. Yatak çarşafı, yastık kılıfı. Bunlar da değiştirilir. Askerliğimi yaptım.
Şimdi Oğulcan, önemli şey işte bu.
Hı.
Şunu çıkartacağız, sonra bunu takacağız.
Neyi çıkartacağız?
Bunu.
Bu ne ya? Housekeeping mi sıkıştırdı bunu? <laughs>
Hayır ama bu lastikli ya. Tutuyor. Bu da zaten çok gergin oluyor çünkü biraz küçük yapmışlar.
Küçük.
Hayır, bilerek öyle yapılıyormuş.
<laughs>
Evet, işte bu. Bak nasıl gergin oldu, kıpkırışık da.
Cuk diye oturturum.
Cükten cübit mi?
Evet.
Şimdi bir şey daha lazım. Ne lazım?
Yastık kılıfı, yorgan kılıfı.
Hayır, bunun kılıfı lazım da bunun kılıfı var mı ki? Ne var orada? Dur, yastıkları kılıfa takalım o arada. Bazıları kışlık ya, yakıyorlar.
Ha.
O yüzden. Mesela bak bu yakıyor. Şu, şu, bu da yakar. Bunlar yakıcı.
Bunlar yastık değil mi?
Yok, yorgan. Bak küçük yorgan. Köpek için yorgan yaptım.
Şöyle yatmaz mıyım peki?
Evet, mantıklı. Ş- bir şey diyeceğim.
Efendim.
Şu mu acaba bizim?
Alayım mı? Boyun yetmiyor da.
Hayır hayır. Benim yorgan kılıfım yok mu ya? Hadi yastık geçireceğiz. Gel bakayım. Gel. Şu yastık geçir bakalım. Puan vereceğim sana burada. Gelin adayları olabilir.
Alabiliyor muyum? Şimdi bir saniye bana bırak.
Öyle değil. <laughs> Çekil. Bak. Ters çevir bunu. <laughs> Ters çevir. Sok ellerini böyle iki köşeye.
He tamam, şimdi hatırladım.
Ne oldu?
Tamam hatırladık ya. Vurmam mı lazım?
Tabii.
Ee?
Ha? Hani hatırlamıştın?
Hatırladım, böyle değil mi?
Hayır bak böyle kenarlara sokuyorsun ellerini.
Doğru ya, şöyle şey yapıyorduk.
Şuradan şuraya tut, çık çeviriyorsun.
Tamam.
Yap, kameraya doğru yap, göreceğim.
Tamam. Tamam.
Kırıyor bir de tık. Aferin.
Var bunlar yüklü bizde ya.
Kime şov yapıyorsun? Şu an o yastığı yapışını gör de kimse seninle evlenmez daha.
Deli misin? Bak tavırlara bak.
Ama bak ucunu kapatamadın. O ucu öyle değil. Onun içine koyma yeri var orada. Onu şuradan. Baba vermir de ha. Hoşuna gitti ama. Evet işte öyle. Kağıt gibi. İşte onu atıyorsun oraya. Şimdi sen bir yastığı seksen beş saatte yaptığına göre yorganı nasıl geçireceğiz? Yalçın gene hızlı hızlı yapıyordu.
Yorgan da aynı değil mi?
Ha, aynı ama biraz zor oluyor. Şimdi bunu böyle atıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ne tarafı uzun? Şöyle galiba. Şimdi bir tarafını sen, bir tarafını ben yapıyoruz. Bak böyle. Bakayım neredeyiz? Bu taraf değil. Şu taraf. Bak ha. Bunu buldun ya. Şimdi bunu ters çevir. Şöyle yap. Elini sok. Sol elini sol elini sok.
Sol elimi kullanamam ki.
O zaman bu tarafa geç. Aa, gene sol.
Öyle değil mi?
Ha sağ, evet. Bana sol. En ucunu buldun mu?
Evet.
Bak şimdi hemen diğer elini sok oraya. Mecbur diğer elini sokacaksın şimdi. Ha, bu tarafa geç. Gel. Şimdi ucunu tut. Soktun mu? Orayı bırakma hemen. Bırakırsan olmaz. Kameraman önünü kapatma. İnsanlar beni özledi. Ya olmadı.
Oldu.
Hayır, şunu ters soktuk. Of. Dur şu ucu. Ha, dur hemen ben buradan sokarım. Sen de bu ucunu al oraya. Elektrik çarptı. Hadi ucunu.
Evet.
Buraya kadar getir. Bak böyle hazırla burada.
<laughs> Sokamamışım için.
Gerizekalı.
Ya bir dakika, karıştı ortalık ya.
Ben neler... Gel bunu tut sen, bunu tut. Geç geç bunu tut. Bir şey ortalık karışmadı. Geç dövmesine vuracağım şimdi. Daha da zorlaştırdı işi. Arzu ettim karşıma çıktı neler. Be sardın bileydim kısmetimdir gem keler. Biz böyle değildik.
Pardon. Azeri misiniz?
Ah bize neler oldu ya yolumuz bağlandı. Tut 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 tut.
Tuttum.
Aa gene tutamıyorum lan. Bak delireceğim ha.
E şu an oldu.
Ay burası niye buraya yetişmiyor?
E ben buradan alayım sana, iteyim onu.
Hayır öyle değil. Uzun tarafını yapmış olabilirim gene. Seni karıştırdığın yüzünden. Ha, kapandı değil mi?
Hayır işte. Evet.
Tamam.
Buradan fermuar çekeceğiz.
Evet buradan fermuar çekeceğiz. Bu zaten buna büyük geldiği için biraz böyle, anladın mı?
Tabii canım.
Ama az önce uzamıştı. Al onu kapat. Şimdi ucunu kaldır. Şöyle şuradan tut, şuradan. İçinden şeyi düşürdün. Heh, düşmesin. Burası ayak yeri. Baksana. Yastığım. Çınar yaptı. Videomun burada sonuna geldik arkadaşlar. Saat tam olarak gece yarısı on iki. Görün. Evet. Saat gece yarısı tam olarak on iki şu an. Saat sekize doğru başladım. Yaklaşık dört saat falan sürdü. Bir ara sadece on dakika mola verdim. Ve bu odamın tamamının toplanmış hali değil. Daha burası var ve makyaj masası da en az iki saatimi alıyor. Çünkü bir şeyleri temizliyorum, atıyorum, açıyorum, yıkıyorum. Bayağı bir uğraşıyorum. Şimdi ben size burayla burayı gösteriyorum ve videomu son veriyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa tabii ki yorumlarınızı da alırım. Umarım kötü yorumlar almam. Çünkü odam çok dağınık başladım. Ama göreceksiniz bu halde TikTok çekeceğim ve video çekeceğim. Instagram story atacağım. Hemen böyle altına yazacaklar. Ay odası ne kadar dağınık. <laughs> Sizi seviyorum. Tekrar izleyen herkese teşekkürler. Sevgiyle kalın.